Merhabalar, merhabalar. Über süper müper bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün modifiye yarışması yapacağız. Kanalı takip edenler biliyordur ki böyle bir serimiz var. Hatta Passat, Doblo ve Megane yapmıştık. Yarışmayı kısaca anlatayım. Bir saat süre vereceğim ve bir saat süre içerisinde belirlediğimiz arabayı yapacağız arkadaşlar. Bugün arabayı seçmedik. 3 tane şıkkımız var. Oylamayla yapacağımız arabayı seçeceğiz. Zaten başlıkta da şu an görüyorsunuzdur. Sadece şu an biz belirlemedik. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu videoya 1500 like istiyorum. Daha fazla uzatmadan hadi videomuza, yarışmamıza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, öncelikle yarışmaya hoş geldiniz. Hepinizden bir kalp bırakmanızı istiyorum. Tamam arkadaşlar, Clio yapıyoruz. Bir saat süreniz var arkadaşlar. Bir saatiniz birazdan başlayacak. Bir saat içerisinde güzel bir araba yapmaya çalışın. Emeğinizi verin. Hadi bakalım, o zaman herkes yarışmaya dağılabilir. Clio yapmak için hemen şuradan Lada'mızı bir alalım. Hemen buradan Lada'yı bir yapıştıralım. Nasıl bir şey yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok ama güzel bir şeyler çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada bir dahaki videoda hangi arabayı yapalım yorumlar kısmına yazabilirsiniz. En çok like alan yorumu yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi bakalım Clio yapmaya başlayalım. Camlarımızı siyah yapalım. Buradan da tabii ki Türk bayrağımızı şuraya ekleyelim. Üf. Jantını da biraz farklı olsun diye böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Biraz böyle hard modifiyeli bir şey yapmak istiyorum. İlk olarak Renault logosunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir tane önüne şuraya koyacağım. Bir tanesini de arkaya buraya koyacağım. Hadi bakalım hızlandırma seansına başlayalım. Logolarını yaptım. Şöyle öne arkaya bir tane koydum. Şimdi ise plakaları yapacağım. Plakalara bayağı bir zaman harcayacağım. Hadi hızlandırmaya devam edelim. Plakalarımız şu anda bitti, görüyorsunuz. www.akantim.com yazdım buraya. Bir de Clio yaptım yanına. Bu şekilde tatlış plakalarımız oldu. Çok muazzam bir şey yapamam çünkü bir saat süremiz var arkadaşlar. Bu kadarını yapabiliyorum. Şimdi arabaya güzel güzel süslemeler ekleyeceğim. Ufak ufak etiketler ekleyeceğim. 25 dakikamız kaldı. Hızlandırma seansına başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu anda Clio'muz bitmiş bulunmakta. Yarışmamızın da sonuna geldik. Arabayı şimdi sizlere göstermeyeceğim. Hemen yarışmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda final etabındayız. Yarışmamızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Artık araçlar yapıldı ve oylanmaya hazır. Bu videomuzda direkt birinciyi seçeceğiz ve birinci olan arkadaşımız bu yarışmanın galibi olacak. Birinciyi de buradaki yarışmacılar seçecek. Hep beraber bir tane oy kullanacağız arkadaşlar. O zaman yavaştan arabaları incelemeye başlayabiliriz. İlk arabamıza geçtik. Şöyle bir baktığım zaman Furkan'ın arabasına bakalım. Plakası bir kere olmamış burada ve arkası en azından fena değil diye düşünüyorum. Buraya niye yeni Clio yazdın? Baktığım zaman daha çok uğraşılabilirmiş. Yani bence hiç emek vermemişsin buna diye düşünüyorum. Rengini, camlarının rengini, jantlarını falan hiç bunlara bakmamışsın. Direkt plaka yapmışsın, geçmişsin. Benim çok hoşuma gitmedi açıkçası Furkan. Devam edelim. İkinci arkadaşımıza. Yasin'in arabasına bakalım şöyle. Plakası hoş olmuş. Renault logosu fena değil. Şöyle baktığımız zaman yanlarında herhangi bir şey görmedim. Arkası da gayet sade ama Clio burada logoyu çok şey yapmış. Kare olmuş bildiğin. Bunlar dikkat edilmesi gereken şeyler bence. Bu araba diğerinden daha iyi ama yine de çok iyi değil. Diğer arabaya geçelim. Baha'nın arabasına bakalım. Seri seri şöyle bakıyoruz. Bakın mesela Renault logosunu gerçekten güzel yapmış ama tam ortalayamamış. Onda bir sıkıntı var. Onun dışında şöyle baktığım zaman yarış arabası yapmış. Değişik bir konsept. Benim pek hoşuma gitmedi açıkçası ama şöyle bir bakalım. Kuzey Efe Team. Benim adım Huzeyfe değil ki. Huzeyfe. Huzeyfe. Efe değil yani. Birleşik. Neyse <laughs> devam edelim. Plakası olmamış. Şu ana kadar 3 yarışmacımızdan 3'ünü de tam olarak beğenmedim. Devam edelim. Çağrı'nın arabasına bakalım. Baktığım zaman Renault logosunu öne yapmış. Okey. Şöyle bakalım. Arkasına bakalım. Yani şöyle bir plakaya bakayım. Plakası çok iyi olmamış bence. Daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Gerçekten bir saatte bu kadar şey mi yaptınız arkadaşlar? Bak dördünüze söylüyorum. Bir saat, koca bir saatte bu kadar şey mi yaptınız? Bunlar 5 dakikada yapılacak şeyler bence. Devam edelim. Enes'in arabasına bakalım. Enes'inki biraz böyle uğraşılmış bir şey gibi görünüyor. Öpücük falan atıyor. Taksi çıkması bir arabaymış. Hemen bakalım. Önü gayet güzel ama şu kırmızı tamponu anlamadım. Kırmızı olmasa farklı bir renk olsa daha iyi olabilirmiş diye düşünüyorum. Renault Team Türkiye yazıyor. Bunlar güzel ayrıntılar. Arkasına böyle bir şey yapması gayet güzel olmuş. Şuradaki ay yıldızı bayağı bir beğendim. Hoş ayrıntı bence. Bir de şöyle bir arkasına bakalım. Arkası plakası gayet güzel. Renault logosu keşke yukarıda olsaymış ama onlar da okey diyebileceğimiz seviyede. Ben bu arabayı diğerlerine nazaran daha iyi buldum. Şu anlık oyum Enes'te. Enes bayağı güzel yapmış. Eline sağlık. NATO'nun arabasına geçelim hemen. Nati'nin arabasına bakalım. Hemen arkasından başlayalım. Şöyle baktığımız zaman plakası güzel. Hoş yani. Sade ve hoş. Onun dışında şuraya bir ses sistemi koymuş. Bu da güzel bir ayrıntı bence. Şöyle baktığınız zaman ses sistemi de bayağı güzel. Onun dışında şöyle ufak ayrıntılara devam edelim. Bu yarışma biraz da ufak ayrıntıları ön plana çıkartıyor. Önüne şöyle bir plaka yapmış. Kaputun üstüne. Bu da güzel. Fena değil.
Ama biraz daha uğraşılabilirdi diye düşünüyorum. Bence güzel. Fena değil. Mami'nin arabasına bakalım. Böyle etiket bir Clio'muz var galiba. Bak etiketlerimiz var. Bunlar okey. Gayet güzel. Devam edelim. Lan lan niye aynısından yaptınız? Birisi Piyoner, birisi de Siyoner arkadaşlar. Birbirinizden mi bakıp yaptınız? Ne yaptınız oğlum? Siyoner, Piyoner. Gerçek hayatta böyle bir araba var. Oradan mı baktınız? Açıklayın lan. Beyler açıklayın.
Abi YouTube sağ olsun, YouTube.
Ha, ikisi de YouTube'dan bakmışlar arkadaşlar. <laughs> Neyse, ikisi de benim gözümde aynı neredeyse. Şöyle baktığımız zaman bu arkadaş da plakasını yapmış. Güzel olmuş, fena değil. Latin arabası bir tık daha önde benim için. Devam edelim. Arda'nın arabası. Arda oğlum bu ne lan? Arda bu ne oğlum? Bakayım hemen arkasına bakalım. Bütün iş arkasında galiba. Evet, arkası. Şöyle baktığınız zaman Clio 2 yapmaya çalışmış. Yani güzel olmuş diyebilir miyiz? Diyebiliriz aslında. Ya bence bu riske girmek. Yani birinci olamazsın bence bu çizimde. Çünkü önde herhangi bir şey yok. Sadece arkaya uğraşmışsın. Çünkü önü benzemiyor zaten. Arkası da yani okey deyip geçelim madem. Arda'nın arabası farklı bir şey denediği için de teşekkür ederiz Arda'ya. Galericinin arabasına bakalım şöyle. Önde bir ufak Renault logosu. Onun dışında şöyle bir bakalım. Arkaya da bir bakalım. Bu kadar. Arkadaşlar ben size bir saat verdim. Bakın koca bir saat verdim ve bir tane iki tane üçgen yapıp V işaretiyle Renault logosu ve bir tane plaka mı yaptınız? Gerçekten mi? Ne bileyim ufak ufak bir şeyler ekleseydiniz bari. Galericinin arabasında yine beğenmedim. Diğer arabalar olduğu gibi. Devam edelim. Burada bir tane daha arabamız var ve şöyle baktığım zaman önden hiç Clio'ya benzemiyor. Arkadan bakalım. Arkası da bu şekilde olmuş. Yani farklı bir çalışma olmuş ama tam olarak beğenemedim. Plakası işte diyebileceğim seviyede. Renault logosu da işte diyebileceğim seviyede. Yani oh diye de teşekkür ederiz arabası için. Devam edelim. Kadir'in arabasına bakalım hemen. Önden hemen başlayalım. Şöyle bir bakalım. Ya plakası fena değil. Has Auto garajı keşke oraya sığdırabilseymiş. Renault logosu üçgen şeklinde. Buradan puan kırılabilir. Şöyle bir bakalım. Burada da ses sistemi var. Piyoner, Piyoner. Burada da aynısından var. Şöyle baktığınız zaman YouTube'dan bakıp bakıp yapmışlar arkadaşlar. Tüh sizlere ya. Kendiniz yapsanız da bir şeyler. Neyse bu da fena değil en azından. Plakası güzel olmuş diyelim. Hala favorim yok. Böyle oha diyebileceğim bir şey yok. Şimdi benim arabama geçelim. Benim arabam biraz böyle hard modifiyeli bir şey oldu. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Biz de inceleyelim. Farklı bir şeyler denemeye çalıştım ama çok güzel olmadı bence. Şöyle baktığımız zaman önce plakasına bakalım. Plakası gayet güzel bence. Şuraya Hakan Tim yazdım. Renault logosu üstünde bir kral tacı ekledim. Bunlar ufak ayrıntılar, güzel şeyler bence. Onun dışında baktığınız zaman arkası da bu şekilde, plakası falan gayet güzel diye düşünüyorum. Furkan olmamış abi demiş. Hemen Furkan'ın aracına tekrar gidebilir miyiz? Furkan aracın nerede? Beni götürür müsün Furkan? Furkan'ın aracını incelemeye gidiyoruz. Neredesin Furkan? Hemen Furkan olmamış abi demiş. En azından ben uğraştım. Bu mu Furkan'ın arabası? Şimdi şaka şaka yazıyor. Arkadaşlar Furkan'ı linçleyebilir miyiz yorumlarda? Lütfen linçleyebilir miyiz? Yuh Furkan'a yuh. Tamam, benim aracım da bu şekilde. Farklı bir şeyler denemeye çalıştım. Devam edelim. İsa'nın arabasına bakalım.
Renault logosu olmamış önde İsa'nın. Onun dışında şöyle bakalım. Dede park et, dede yadigarı, imam değildik ama Clio sevdik. Bak bu sözleri yazması güzel olmuş. Akan Team, Akan Team al yazmış. Bunu daha güzel bir şekilde yazabilirdin diye düşünüyorum. Arkasına bir bakalım. Arkası çok karman çorman olmuş ya. Pek anlayamadım ama yine de uğraşmış diye düşünüyorum. Burada da şöyle baktığımız zaman böyle gözüküyor arkadaşlar. Fena değil. İmam Power Clio aynen öyle olmuş biraz. Burada da sopa var yazmış. Tehlikeli bir Clio arkadaşlar bu. Tehlikeli bir Clio. Beğendim diyebiliriz bu Clio'ya. Farklı bir şeyler yapmış. Oğlum biz bunun aynısını gördük daha demin. Şurada yok muydu bunun aynısı ya? Aynen. Ohten'in arabasıyla aynı yapmış neredeyse. Şöyle bir bakalım Umut'un arabasına. Neredeyse aynısı olmuş. Plakası çok minik olmuş bence. Biraz daha büyük olabilirdi. Renault logosuna hiç uğraşılmamış yine. Üçgenleri koyup geçmişsiniz. Lan benim aracı kopyalamış. Ben bu aracı da sevmedim. Açıkça konuşayım. Ve son aracımıza geçtik. Son aracımıza bakıyoruz şöyle. Son aracımıza bakıyoruz. Plakası gayet güzel bence. Uğraşılmış. Aracın rengini sevmedim. Biraz daha iyi olabilirdi. Aa, buraya bir tane motor çizimi yapmış arkadaş. Bence hiç gerek yoktu motor çizimine. Zaten çok dandik olmuş motor çizimi ama uğraşman fena değil. Abi bu Tofaş motoru. Çaktırma çaktırma. Şşş. Bildiğimiz tek motor Tofaş motoru. Evet arkadaşlar. Şimdi oylama kısmına geçeceğiz. Şöyle son bir değerlendirme yapayım. Değerlendirmem şu ki berbat bir yarışma arkadaşlar. Kimse doğru düzgün uğraşmamış neredeyse. Teşekkür ederim. Vallahi helal olsun hepinize. Kime oy versem diye düşüneyim. Siz de gidin düşünün arkadaşlar kime oy vereceğinizi. Bu dörtlüden hiçbirine vermeyeceğim. Belki bu taksi çıkmasına verebilirim. Enes'e verebilirim. Mami ile Natin'ki zaten aynı. Bunlara vermek istemiyorum. Burada imanlı Clio'ya da verebilirim aslında ama biraz daha böyle kaliteli olsa, daha narin koysa daha iyi olabilirmiş. Tofaş motor çizimli Clio var. Buna verebilir miyim? Buna vermek istemiyorum açıkçası ama bu da arkadaş da güzel yapmış. En fazla emek veren bence bu arkadaşlar. Ya bu üçü. Buraya kadar izleyenlere bir sürprizim var. Yaptığım Clio'yu bir tane takipçime vereceğim. Yorumlara çekilişe katılıyorum yazarsınız eğer bir tane şanslı kişiye bu arabayı vereceğiz. Yapmanız gerekenler sadece Discord sunucumuza katılmak. Discord sunucumuza katılıp bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kazananları yarın bir gün açıklayacağım. Topluluk kısmından açıklayacağım. Haberiniz olsun. Şimdi oy vereceğiz. Herkes hazırsa bir dans etmeye başlayabilir mi? Şimdi o zaman oylamaya geçebiliriz. Herkes en sevdiği aracı oylasın. En sevdiği aracı oylasın. Ben en son oyumu kullanacağım. Herkes oyunu versin ve hareketsiz bir şekilde kalsın. Hemen ben de kendi oyumu söylüyorum arkadaşlar. Kendi oyum sarı taksiye. Ben de bunu bayağı bir sevdim. Şöyle bir bakalım. 6 oy sarı taksiye gitti. 4 oy NATO'ya gitti. Sonra şuraya baktığımızda da 4 oy da bana gitti arkadaşlar. Aga be. Arkadaşlar buradakiler bir üzgün alabilir miyiz? Üzgün alabilir miyiz? Oysa ki en fazla ben uğraşmıştım be.
Yarışmamızın birincisi Enes oluyor. Şöyle biraz gezebilir misin Enes? Yani sizce hak etti mi, yorumlar kısmına yazın. Bence benim hakkım yendi burada. Ben burada açıkça konuşmak istiyorum. Yarışmamız bu şekildeydi. Bence şu ana kadarki yaptığımız en kötü yarışma. Herkes düzgün bir şey çıkaramamış diye düşünüyorum. Ben de farklı bir şey denedim ve böyle bir araba çıktı. Sizce birinci kim olmalıydı? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bay bay.